Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni Ekonomi Patronu'ndasınız. Öncelikle yasal uyarıyı gösterelim. Arkadaşlar kusura bakmayın, birkaç gündür video çekemiyorum. Neden video çekemiyorum? Bundan dolayı çekemiyorum. Çünkü bilgisayarımız maalesef bozuldu. Ve biz de tamire verdik. Tamir edilene kadar falan. Video çekemedik. Tabii ki takip ediyoruz. Endeksi takip ediyoruz. Borsayı takip ediyoruz. Hisseleri takip ediyoruz. Panik yapanları görüyoruz. Sabredemeyenleri görüyoruz. Kaybedenleri görüyoruz. Öte yandan da kazananları, yani kırmızılara rağmen mal toplayanları, sabırla cesaretle bekleyenlerin para kazandığını görüyoruz. Yani zaten borsa böyle bir yer. Şimdi biraz bu sebeplerden bahsedeceğiz. Bugün çok önemli bir video çektim. Çünkü bazı alt başlıklar var. Bu başlıklardan bahsedeceğim. Notlarımı aldım. Bununla birlikte endeksi teknik olarak yorumlayacağız arkadaşlar. Biraz haber akışına da bağlı. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz dün inanılmaz bir düşüş oldu. İnanılmaz. Hacimsiz bir piyasada robotların tetiklediği düşüşlerle, hemen şurada teknikte de üzerine gösterelim. Borsamız 3040'lara kadar, 3030'lara kadar hatta indi ama sonra döndü. Bakın 3040'lara kadar gördük. Sonra bu 3040'lardan döndü. 3179 kapattık bugün. Dün 3040'lardan döndü. Yani gerçekten bir anda neredeyse devre kesecek seviyeye geldi. Hani ne oldu dedik. Savaş mı var? Bilmediğimiz bir haber mi var? Olağanüstü bir sıkıntı mı var? Biliyorsunuz endeksimiz, borsamız TL bazında 3700'leri görmüştü. Rekor olmuştu. Oradan açıklamalar gelmişti. Borsamız rekorlar kırıyor. Sermaye piyasamıza güvenler var diye. O maalesef borsamız ondan sonra tabii kar satışlarıyla 3100'lerin altına kadar geldi. Halbuki 3100'ü kırması iyi olmadı. Yani 3100 önemli bir destekti. Fakat bu neden kırdı? Bu çok kötü bir haber akışından dolayı değil. Robotların, çünkü robotlar gerçekten inanılmaz. Önce bankalar borsamızı, endeksi aşağı çekti. Maalesef bankalarda manipülasyonlar yapılarak inanılmaz yerlere geldi bankalar. Sonra ne oldu? Tavan tavan gitti. Yani spekislerden bahsetmiyoruz. Milyar milyar lotları olan bankalardan bahsediyoruz. Tabii inanılmaz iddialar konuşuldu. Bu iddialar daha önceki videoda anlattım. Böyle zamanlarda mal kaptırmamak lazım. Akıllı olmak lazım. Aksine bunlar fırsattır. Alım fırsatıdır. Mal toplamak lazım. Çünkü enflasyon nereden nereye gelmiş? Dolar 18,5'ları geçmiş. Borsamız bedavalara inmiş. Yani böyle bir zamandan, böyle yatırım fırsatların olduğu bir yerden, hikayesi olan tabii ki dip olan hisselerden kaçmamak lazım. Böyle fırsatları iyi değerlendirmek lazım. O yüzden arkadaşlar maalesef panik yapan malını aldılar. Şu aşağıda önemli bir destek vardı. Bu destek 2999 desteği. Yani 2999 desteğini kırmasak bu bizim için önemli, olumlu bence. 2999 desteği önemli. Yani bu 2999 desteğinin aşağısı zaten maalesef kötü. 2800'lere gelirsek bu düşen trendde daha büyük bir yatay şekilde ilerleme demektir. Bu da iyi değil. İstediğimiz bir şey değil. Biz şu yukarıdaki yükselen kanalda, yani ya aşağıdaki yatay kanalda değil, Yükselen kanalda ilerlemek istiyoruz. Bunun için de yukarıda önemli bir direnç var. 3384 direnci. Önce 3200'ün üzerinde kapatmamız gerekiyor. Ondan sonra 3384, ondan sonra bir başka direnç 3590, yani 3600 diyelim. Sonra da 3600, daha sonra da 4000'leri görürsek inşallah hedefimiz zaten 4-5 binleri görmeyi arzuluyoruz. Bu piyasada olması gerekiyor. Hakkı odur. Bakın nereden? 3700'den 3100'lere döndük. Artık yeniden yukarı çıkma zamanı gelmedi mi? Tabii bunun sebepleri var. Robotlar değil. Sadece robotlara bağlanamaz. Ha bir de dolar bazına bakalım. Endeks 14 Temmuz'da dibin dibindeydik. 135 dolardık. Orada çok güzel bir rally başladı. 135 dolardan 202 dolarları gördük. 202 dolarları gördük. Tabii ondan sonra sert satışlar yiyerek 160 dolarları gördük. Yeri geldi. Bakın en son 164 dolardan döndük. 170 dolar. Burada tabi dolar bazında 170-173 dolarlar seviyesine gidiyor. Aşağılarda 160 dolar, daha aşağıda 149, 154 dolar, daha aşağıda 149 dolar. 135 dolarlar dibin dibi, böyle şeyler görmek istemeyiz tabii ki. Çünkü bu 2400'lere denk geliyor. İnşallah 170 doların üzerinde kalması arzumuzdur. 170 doların üzerinde kalırsa sonra 176 dolar, sonra 186 dolar, sonra 200 dolar, sonra da daha yeni zirveler. Bakın burada en üst zirve neydi? Yakın bir zirve 16 Şubat'ta biz dolar bazında 225 doları görmüşüz. 225 dolar. Yani 16 Şubat 2021'deki 225 doları görürsek, tabi dolar böyle kalırsa ne oluruz arkadaş? O zaman 4162, tam da size işaret ettiğimiz gibi 4000'ler. Biz endekste 4000'leri görmek istiyoruz. Artık dönüş yeri olsun diyoruz. Peki neden düştü? Yani nasıl haber akışları oldu? Neler oldu? Önce bundan bahsedelim, sonra da kendi stratejimizden bahsedelim. Şimdi arkadaşlar, birincisi faiz indirimi, biliyorsunuz faizle alakalı bir takım açıklamalar yapıldı. Faizlerin 2023'te tek haneye indirileceği konuşuldu. Biliyorsunuz Merkez Bankası faiz indirdi ama FED faiz arttırdı. Şimdi FED faiz arttırıyor. Enflasyonu düşürmek istiyor. 75 baz puan arttırdı ve arttırmaya devam edecek. Tabii ki bu piyasalar ayı piyasasına koyuyor. Bütün dünya endekslerinde satışlar devam ediyor. Şimdi dünya endeksleri demişken biraz Nasdaq ve S&P 500'den de bahsedelim. Hemen şuraya yazalım. Nasdaq'tan bahsedelim. Sonra S&P 500'e bakalım. Bakın Nasdaq ölmüş adeta. Yani 16 binlerden 11 binlere düşmüş. Daha nasıl ayı olabilir ki? İçinden geçmişler yani Nasdaq'ın. Tabii Nasdaq'ın içinden geçince de her anlamda piyasada kötü durumda. Bakın burada 11 bin dolarlar, yani en son 18 Eylül 2020'de 11 bin dolarlar vardı. Yani bu nereye gidecek? Yani bu 23 Mart 2020'deki korona çöküşüne mi inecek? Yani pes, ölüm noktası artık. Yani bu Nasdaq'ın da dönmesi lazım. Ama kırmızı mumlar kararsızlığı ifade ediyor. Destekler bir bir kırılmış. Bakın buradaki destek 13.000 desteği, buradaki destek 12.000. Bir ara zorlamış, direnç yapmaya çalışmış ama dayanamamış. 11.000 desteği kırılmış. 11.266 desteği kırılmış. Daha aşağıda 10.321 desteği var. Yani bu da kırılırsa Allah rahmet eylesin, ruhuna el Fatiha. Nasıl bildiniz? İyi bilirdik.
Bir de S&P 500'e bakalım. Tabii bizim biraz başka bir hikayemiz var. Bizim bir enflasyon hikayemiz var. Doğrudan burada ne oluyor? Takılmıyor tabii ki. Bakın S&P 500'de 4800'lerden sonra 3625'e düşmüş. Burada yine 3640 var. Bu da destekleri kıra kıra bitirmiş. 3700 desteğini de kırmış. Daha aşağıda bir destek daha var. Onu da kırarsa al, buna da Allah rahmet eylesin. 3460 desteği var. Yani borsalar gerçekten zor bir durumda. Gerçi bu S&P 500 biraz daha dayanıklı çıkmış. Çünkü bunun dibi 2176. Yani oralara da düşme artık yani. Oralara da düşme. Neyse yani kısacası endeksimiz düşüyor. Faiz indirimi dedik. Evet, faiz inince doların ateşi artmaya başladı. Dolar arttıkça borsamız da olumsuz etkilenmeye başladı. Tabi dolar arttıkça borsamız daha da ucuz bir yer hale gelmedi ama stabil hale gelmesi gerekiyor. Kamu bankalarının düşük faizle kredi verme meselesi var. KKM yani kur korumalı mevduat doların tutulması için de bu 31 Aralık 2023'e kadar devam edeceği konuşuldu, söylendi, açıklama yapıldı. Sonra NATO boru hattına bir sabotaj yapıldı. Biliyorsunuz Ukrayna-Rusya savaşı bütün dünyayı etkileyen bir savaş, bütün dünya endekslerini mahveden bir savaş. NATO boru hattı sabotaj oldu. NATO buna karşılık vereceğini söyledi. Sert bir açıklama geldi. Ukrayna-Rusya savaşı 4 bölgeyi Putin özelliğini kabul etti ama NATO en sert şekilde karşılık verecek ve kesinlikle biz bunu kabul etmiyoruz dedi. Yunanistan gerilimi var, biliyorsunuz Yunan adaları silahlandırılıyor. Bugün dışişlerinden bir açıklama yapıldı bizden. Dendi ki Yunan adaları eğer Kıbrıs'ı silahlandırıyorsa o zaman biz de karşılık veririz, biz de Kıbrıs'ı silahlandırırız. Yunanistan'ın sürekli Amerika'nın desteğini alması, buradan bir takım sert açıklama gelmesi, bizim de tabii ki karşılık vermemiz burada yine geriyor, endeksi geriyor. Vade sonu gelmesi ki bu zaten en önemli olaylardan biri, aslında endeksi en çok aşağı çeken bankalardaki bu inanılmaz artışlardı. Ama bankalar temizlendi. En son TSKB ve Şeker Bank'ta hala tabanda çözülmeler yaşanmamıştı. Fakat Takas Bank 150-200 milyon civarı lot alarak TSKB'yi ve Şeker Bank'ı da tabandan kaldırdı arkadaşlar. Vade sonu bugün tamamlandı. Pazartesi 3 Temmuz pazartesi yeni teminatlar açılacak. Yeni sert kararlar alınacak. Borsa ile ilgili bir takım düzenlemeler gelecek. Hem Cumhurbaşkanımız tarafından yapıldı hem de ilgili kurumlar SPK tarafından yapıldı. Artık teminatlar artırılacak. VİOP'taki bu sert hareketlere izin verilmezse tabii ki daha iyi olur. Biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Özellikle borsamızda derinlik yokken VİOP'ta bu kadar yüksek teminatlar kesinlikle doğru değil bence. SPK'nın da buna bir ayar çekmesi gerekiyor. Banka ve büyük kurumlar açık pozisyonları hemen hemen kapatıldı. Batan battı, kalan kaldı. Teminatlar verildi, bir şekilde dönüldü. Büyük para çıkışı yokken de dönüşte zaten robotlarla alakalı. Yani burada aslında belki de onlarca videonun konusu olan, çok derin açıklamalara çok girmiyorum ama onlarca videonun Konusu olan bir durum var. Şimdi arkadaşlar gelelim hisseler bazına. Tabii ki dediğimiz gibi akıllı olmak lazım. Endeks düştü diye panik olmayın. Panik butonuna basmayın. Panik sizi kaybettirir, her zaman söylüyoruz. Düşüşler alım fırsatıdır ama hangi hisselerde alım fırsatıdır? Buna bakın. Yani primlenmiş 10 kat 20 katmış hisselerden bahsetmiyoruz. Bunlar da alım fırsatı değildir. Dip olan, hikayesi henüz fiyata tam yansımamış, az yansımış, tam yansımamış olan, çok sağlam bilanço beklentileri olan, çok güzel işler yapan hisselerde alım fırsatıdır. Bunları iyi değerlendirmek gerekir bence. Hikayesi olan, diplerde kalan, henüz yürümeyen hisselerde sabırla bekleyenler. Dün de kazandı, bugün de kazandı, yarın da kazanacak arkadaşlar. Bu her zaman böyle, bu değişmeyecek. Biz de bunu takip edeceğiz. Bu arada 3. çeyrek bilançoları geliyor. Hatta Anadolu Efes falan birkaç tanesi açıkladı. 3 Kasım'da, 2 Kasım'da. Demek ki Kasım'ın birincisinde, yani 1 Kasım itibariyle bilanço dönemi de başlayacak. 3. çeyrek bilanço gelecek. Tabii ki bunları fonlar izliyor. Hem yurt içi fonlar hem yurt dışı fonlar. Biz de izliyoruz. Güzel bilançolar, güzel bilanço gelenler, hayal kırıklığına uğratmayanlar tabii ki takibimiz altına alınacak. Siz de bizi takip edin. Trendler, bakın ne dedik? Enerji krizi dedik. Bugün enerji hisseleri hep tavandaydı. Tesadüf değil. Gıda krizi dedik. Gıda krizi gelecek. Gıda hisseleri revaçta. Turizm krizi dedik. Yani birçok kriz var aslında. Bunlarla ilgili videolar ve seriler gelecek. Bizi dinlemeye, izlemeye, takip edin arkadaşlar. Kanalımıza abone olun ve aynı şekilde Telegram'a da abone olun. Son olarak da şunu söyleyelim. Hisselerimizi en dipten veriyoruz. Stopları söylüyoruz. Bizi suçlamanıza gerek yok. Stopsa stoptur. Ucuzken, dipken al. Gidip 5-10 kat gittikten sonra almana gerek yok. Kar almasına bil, aç gözlü olma. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz.